Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersi işleyeceğiz. Konumuz zıt yani karşıt anlamlı kelimeler. Şimdi hepinizden çizgili defterlerinizi çıkarmanızı istiyorum ve kırmızı kalemle kurşun kalemimizi unutmuyoruz. Şimdi defterimizi açtık. Kırmızı kalemle ve büyük harflerle zıt, parantez içinde karşıt anlamlı kelimeler yazmanızı istiyorum. Devam ediyorum. Zıt yani karşıt anlamlı kelimeler neymiş? Anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı sözcükler denir. Yani anlamları birbirine ters olacak, karşıtı olacak, aynı olmayacak anlamı. Şimdi örnekler göstereceğim size. Ama öncelikle elimize kurşun kalemimizi alıyoruz. Başlığın altına yazmaya başlıyoruz. Büyük harfle başlamayı unutmuyoruz. Anlamca boşluk koy. Birbirinin karşıtı olan kelimelere tırnak içinde zıt anlamlı sözcükler tırnağı kapat denir. Noktamızı unutmuyoruz. Yazdık sayıyorum. Devam ediyorum. Şimdi örneklere başladık. Sabah. Sabahın zıt anlamlısı nedir? Akşam. Sabah bambaşka, yani sabah günlük güneş, aydınlık ama akşam karanlık değil mi çocuklar? Birbirinin tam tersi gördüğünüz gibi. Sabah güneş var, akşam ay var, yıldızlar var. Herkes şimdi aşağıya yazsın. Sabah, akşam. Uzun, kısa. Uzun, kısa. Bu gördüğünüz gibi çiçek uzun. Bu gördüğünüz gibi çiçek kısa. Yani birbirinin zıtı. Sıcak, soğuk. Sıcakta çay içerken mesela çayımız sıcak geliyor değil mi? Ama dondurma yerken dondurma soğuk değil mi? Bu da birbirinin zıtı yani sıcak ve soğuk. Bunu da yazalım. Hepsini yazalım. Örnekleri. Mutlu, üzgün. Mutlu, üzgün. Bu gördüğünüz gülen surat mutlu. Bu gördüğünüz surat üzgün. Yani birbirinin tam tersi değil mi? Mutlu olurken yüzümüz nasıl gülerken üzgün olduğumuzda da nasıl suratımız asılıyor değil mi? Bu da yani birbirinin karşıtı yani ters. Zor, kolay. Mesela resimdeki gibi çocuk şunu taşları çekmeye zorlanıyor. Ama buradaki çocuk hiç zorlanmıyor. Hemen çekiyor. Neden? Çünkü burada daha çok taş varken burada sen çok az var. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane var. Ama burada beşten çok olduğu için zorlanıyor. Peki bu kolay. Zor, kolay. Birbirinin zıtı.
Güzel, çirkin. Çocuk burada gülüyor değil mi? Yani güzel bir ifade veriyor. Ama burada çocuk ne yapıyor? Dalga geçiyor, dili çıkarıyor, kızgın baktığı için ona biz çirkin diyoruz. Bu güzel, bu çirkin. Zıt anlamlı yine güzelle çirkin. Siyah, beyaz. Dairenin içi siyah, dairenin içi beyaz. Siyahla beyaz zıt kavram. İyi, kötü. İyi bir melek var, kötü bir şeytan var. Yani yine bu bir zıt anlamlı. İyi, kötü, karşıt. İyi başka anlamda kullanılır, kötü başka. Anlamları birbirinden farklı. Çilek. Çilek gördüğünüz gibi büyük bir çilek değil mi? Bu da küçük bir çilek. Yani büyük, küçük, büyük, küçük. Yine burada zıt anlamları gördük. Ön, arka. Kurbağanın önü, kurbağanın arkası. Bu da bir zıt anlam. Önümüzle arkamız birbirimizden farklıdır bildiğimiz gibi. Bak önümüzde yüzümüz, kolumuz varken arkamızda sadece sırtımız ve ayaklarımız görünmüş. Yani ön ve arka yine farklı. Zayıf, şişman. Zayıf bir çocuk var, şişman bir çocuk var. Yani bu da birbirinden farklı. Az, çok. Bir, iki tane elma var. Bir, iki, üç, dört tane elma var. Yani burada daha çok var değil mi? Az ve çok. Yine bir zıt kavram. Yaz, kış. Yazın ne oluyor? Güneş açıyor, denize girebiliyoruz, havalar sıcak. Peki kışın? Kar yağıyor, havalar soğuk, kapalı. Yani bu da birbirinden farklı. Yani zıt anlamlı. Yaz, kış. Hızlı, yavaş. Hızlı, yavaş. Tavşan hızlı ama kaplumbağa yavaş. Şimdi birlikte örneklerimizi yapalım. Kış. Kışın zıt anlamlısı neredeymiş bakalım. Kız, kışın zıt anlamlısı ak mı? Değil. Sabah mı? Değil. Yaz mı? Evet. Kış, yaz. Hemen götürüyorum. Yavaş. Yavaşın zıt anlamlısı bir düşünün bakalım neredeymiş. Ak, sabah, arka, kötü, çok, hızlı. Daha demin tavşan örneğini verdik değil mi? Yavaş, kaplumbağaydı. Hızlı tavşan. Bunu da götürelim. İçeri. İçeri olduğuna göre bir de ne olacak? Dışarı. Kara. Kara ne demektir? Yani siyah. Ak ne demektir? Beyaz. O yüzden karayla beyaz farklı birbirinden değil mi çocuklar? Hemen bunu da eşleştiriyorum.
Ön, arka. Önümüz farklı, arkamız farklı değil mi? Bu da zıt anlam. Ama ön kötü diyemem ya da ön yaz diyemem değil mi çocuklar? Çünkü hep anlamları birbirine hem benzemiyor hem de bambaşka şeyler oluyor burada. Kelimeler uymuyor birbirlerine. Akşam, sabah. İyi, kötü. Az, çok. Bu örneğimiz de bitmiştir. Herkes defterine isterse böyle bir örnek de yazabilir.
Evet çocuklar.
Zıt anlamlı kelimeler burada sonlanmıştır. Şimdi en güzel taraf ödev zamanı. Herkes soru yazsın. Kırmızı kalemle yazdık. Şimdi kurşun kalemimizi elimize alıyoruz. on tane zıt anlamlı kelime yazınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.